Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Çalınan Duygular.
İkor, bu parçacığı tam 5 saattir arıyoruz. 5 saat. Deniz yosununa, deniz yıldızlarına, dev istiridyelere ne varsa baktık. Ve deniz ürünlerine dayanamıyorum. Beni delirtiyorlar.
Biraz daha sabır Rif. Neredeyse vardık ve mercana dikkat et.
Ne? Ay, iğrenç. Bu kadar yeter. Nasıl böyle sakin olabiliyorsun?
Bir savaşçı duygularını kontrol altında tutmalıdır.
Bu çok saçma. Büyük duygular büyük savaşçılara göredir. Bunu herkes bilir.
Hayır, seni her şeyde daha iyi yapan senin zekandır.
Öyleyse zekice bir şey yap da parçacığı bul, tamam mı?
İşte oldu. Titan kalbinin parçası.
Ha?
Şimdi mutlu musun?
Onu elimize alınca mutlu olacağım.
Ha?
Hı?
Mercan oluşumu pek sağlam görünmüyor. Parçacığı indirmek kolay olmayacak. Acaba en uygun yöntem ne olurdu?
Fazla düşünme. Neye ihtiyacımız olduğuna dair bir fikrim var. Gormiti Element Şövalyeleri. Magma'nın ustaları. Ortaya çık.
Huri. Kıvılcım gibi uçar, lav gibi yakarım.
Oo.
Harika. İçgüdülerini izle. Rastgele bir Gormiti çağır ve sürpriz Hurik gelsin. Yüksekten korkan Hurik.
Hey, biraz saygı göster evlat. Magma kroşesi.
Gördün mü? Hurik parçacığa gidemiyorsa parçacık Hurik'e gelir.
Ya.
Neredeyse oldu. Onu hissedebiliyorum.
Ben o kadar emin olmazdım koruyucu.
Zarnok.
Hey, partime sihirbaz çağırmamıştım.
Parçacık benim olacak.
Onu istiyorsan önce bizi yenmen gerek.
Senin için üzülüyorum biliyor musun?
Peki öyleyse bu hissettiğin son şey olacak. Samramlak, kaotik, ya! Ya!
Ha, bu da ne böyle?
Bakalım şimdi nasıl savaşacaksın?
Hı? Ha?
Mutluluk, iğrenme, öfke, korku ve üzüntü olmadan.
Az önce ne oldu? Rif, sen iyi misin?
Yaptığın şeyin bedelini ödeyeceksin Eklipsiyon.
Önce alanı temizleyelim. Kaos ışını.
Hayır!
Hı? Sen ne düşünüyordun? Seni neredeyse parçalara ayırıyordu.
Bu doğru bir ifade.
Onun nesi var?
Onda tehlike duygusu yok. Bu yüzden yoldan çekilmedi. Zarnok onun duygularını aldı.
Aa, bu çok saçma. Rif, odaklan.
Odaklan. Evet. Evet.
Magma kroşesi! Al bakalım. Ha, ha.
Bu benim için çocuk oyuncağı.
Saldırılarım fazla zayıf. Kazanmak istiyorsak Riff'in duygularını geri getirmeliyiz.
Aa, hadi ama. Bu seferlik beynini kullansa yeter. Ha?
Kaos ışını.
Dikkat et. Rif, kendine gel artık. Yok olmamıza sebep olacaksın. Hep seni kurtarmak zorunda kalıyorum. Artık canıma tak ettin.
Hı? Hı?
Hı? Neler oluyor?
Dostum, bağırmana gerek yoktu. Ben hassas bir insanım, tamam mı?
Çok üzgünüm. Ben... Bekle. Üzgünsün. Sen üzgünsün. Bu harika.
Sen kötü bir arkadaşsın.
Hayır, üzgünlük de bir duygudur. Odaklanmaya çalış.
Odaklan.
Evet. Magma ateşi. Ha!
Inno Kaos.
Ha! Riff'in odaklanması iyileşti.
Fazla umutlanma.
Ya! İkor, onun diğer duygularını da uyandırmalısın.
Duygularını mı uyandırayım? Bu kahramanlık işi gitgide karmaşıklaşıyor.
Çabuk!
Ah tamam tamam. Hadi şundan başlayalım. Ha. Korku. Ben bir şey canavarıyım.
Bu hiç işe yaramıyor ki.
Biliyordum. Sonumuz geldi. Bir de arkadaşlarımızı asla göremeyeceğiz. Asla.
<laughs> Asla mı? Hı? Hayır, lütfen. Arkadaşlarımı kaybetmek istemiyorum.
Korkuyorsun. Mükemmel. Odaklan.
Yaptığın şeye devam et İkor.
Buldum. Gıdı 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 gıdı.
Ne yapıyorsun?
Seni gıdıklıyorum. Mutluluğunu geri getireceğim. Gıdı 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 gıdı.
İşe yaramıyor.
Yarayacak. Gıdı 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 gıdı.
Beni rahat bırak.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı.
Beni rahat bırak dedim.
Sefil çocuklar!
<laughs> Öfken geri geldi. İyi iş.
Evet, benim planım da tamamen buydu. Ve şimdi hadi İkor düşün, düşün, düşün. Hayır, asla olmaz. Başka bir şey düşün. Hı?
Kimse sihrimin gücünü yenemez.
Aa. Rif, buna bak. Deniz ürünü. Deniz ürünlerinden nefret edersin.
Şu anda şunu söylediğim için üzgünüm. Sadece sana kızgınım.
Peki ya böyle yaparsam?
Evet, Riff'in iğrenme duygusunu uyandırdın.
Ve benimkini de. Hala mutluluğa ihtiyacımız var. Tamam, tamam. Rif, bak. Mutlu mutlu. <laughs> Bu komik değil mi?
Hayır, hala iğrenç.
İkor, buna devam edemem.
Sen benimsin.
Bundan bıktım. Ben asla komik olamam. Geri dur Zarnok. Parçacığı kendim alacağım, tamam mı? Sana duyguyu gösteririm. Hayır.
Hayır.
Ah!
Hayır, hayır!
Başardın İkor, başardın.
Tabii ki başardım. Gördün mü Rif? Beynini kullanırsan...
Beynini kullandığın gibi gelmedi.
Rif, bu sihirbaza yeni bir numara gösterelim mi, ne dersin?
Ha? Evet. Zarnok ortadan kaybolma zamanı. Ya!
Ha!
Yine görüşeceğiz koruyucular. Yakında sizi...
Evet, hu hu ha!
Al bakalım.
Ah!
Duygularımı geri getirdiğin için teşekkürler İkor. Özellikle de mutluluk kısmını.
Sen mutluysan ben de mutluyum. Ah! Bu kadar yeter.
Sanırım bu macera İkor'un da bazı duygularını uyandırdı.
Bu onu daha iyi bir koruyucu yapacak. <laughs>
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!